Kinglet'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan. Bugün sizlerle Thief'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son ne olmuştu hatırlarsanız, en son e, şu yukarıya o şeyler neydi adı lan onu? Unuttum. Neyse işte oraya asılıp gidecektik. E, ölüleri takip ederek. Evet işte burası. Follow the path of the dead. Ölülerin yolunu takip et diyor. Buraya E'ye basıyorduk bir kere. Böylelikle, böyle, böylelikle. Oğlum ben bugün konuşamıyorum ya. Çok yoruldum. Evet tamam. Sıkıntı yok. <laughs> Buradan biz nereye gidiyoruz şimdi? Bunlar sözde ölü. Bu ne yapacaklar bu adamlar? Bu ölüleri bilmiyorum. Kıyma mı yapacaklar <laughs> artık, ne yapacaklar? Biz de gidiyoruz. Bazen böyle bırakmamız lazım. Sanırım ben şey yaptım. Bırakmadım doğru düzgün bir yerde. Kötü bir yere gidiyorum. Evet.
All my years in the watch.
Ben yukarıda bırakmalıyım sanırım burayı.
Met the Baron.
Bırakmalı mıydım? Yok, devam ediyoruz. Yo, işte burası.
For a dead man, Cornelius is proving hard to catch.
Tamam. Öyle bir adam için dedi.
I'll have to get home to that
Görmedim.
Whoa, hey, one at a time.
Anam aşağı atladım.
No pushing.
Ya böyle olması lazım.
Flames ain't going anywhere without you.
Acaba siz ne diyorsunuz? Türkçe konuşun.
Those masked quacks won't take this job.
Anlamayanlar var.
No matter if you're rich or ragged,
Evet bu arada sol taraftaki o
you're all gonna burn.
yukarıda mı lan o? Kimden geliyor? Çekirdek mi yiyorsun lan? Ne yapıyorsun? Anam! Anam tipe bak. Ödüm koptu. Yemin ediyorum ödüm koptu. Aha biz aşağıdayız. Görüyorum kendimi. Adamları doğuruyorlar. Evet işte bu keshaneye hoş geldiniz arkadaşlar.
I don't care if your mother's got the fucking clone. She's not coming to live with us.
Evet. Annem bir şeyse umurumda değil ama bizimle yaşamaya gelmeyecek dedi. Gulum ne demek tam hatırlayamıyorum şu an. Anam bir tane şey işte bu. Her şeyin başı bu. Şerefsiz. Hep sen yapıyorsun değil mi bu adamları? Kullanıyor ölüleri. İpne geldi. Al bakalım asamı. Al bakalım. Bak İngilizce olmadan da çeviri yapıyorum.
Take a general sir.
Thief Taker General. Aha da bu. Şerefsiz. Bu elebaşı. Senden çalacağım oğlum. Senin karını da çalacağım. Her şeyini çalacağım.
Uh, excuse me, sir.
Bu Papa değil mi ya? Papa'ya benziyor. Yok değil yani. Ha bu bizi gören adam. Hatırladım şimdi. Bizi çatıda gören adam. Ne yapıyorsun oğlum adama lan? Yazık adama. Şşt. Oğlum ölü ölü. Anam memoşlarına bak adamın. Yaşlı ama sağlam ha adam. Göğüs kas falan var.
What did this body have on
Uh, nothing.
Bu vücutta ne var la diyor. Neden getirdiniz? Niye var bunda diyor.
it? Nothing.
Bilmiyorum dedi. Hiçbir şey yok mu yani?
You know, I was just going to get another body when you came in and took over.
Yani vallahi öyle sadece vücudu aldık diyor.
You know,
Biliyorsun yani şimdi.
I don't ask for much.
Çok fazla soru sormam ben.
Respect.
Evet, saygı göster şerefsiz, çükünü kes. Sünnet dediler. Evet, yabancılar da sünnet diyormuş. Evet, şimdi o çükten iç mi diyor.
Gold.
Altın. <laughs> Oha, adamın çükünden şeyi çıktı. Çükünden artık nereden bilmiyorum da. Ha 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 ha, işte bu benim altınım. Dedi. Ha, tam göbeğindeymiş.
And for my men to do what they're fucking told.
Bu bizim adamlar bir bok bilmiyor. Ben hallediyorum işte hepsini diyor. Bu adamda da sistemler var. Vay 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 vay.
Put his body in the furnace. Check it for coin.
Fırlatın şeyi diyor.
No point in wasting a bolt.
Vücudunu, ama bakın yine de varsa. Coin moin altın maltın varsa kontrol edin diyor.
Robbing the dead of their valuables and their dignity. A thief taker generally sees his own reputation.
Şerefsizler ya. Adamın işi buymuş birader.
Time to steal that ring back.
Biz buradan çıkacağız herhalde. Evet.
That was three days. Three days.
Hacı ya, yine şeylere geldik.
That was General beat someone, not up and murder someone.
Ben şuradan yardırayım mı bu sefer?
Double or nothing. If it's not
Dur, şimdi düşünerek oynayacağız. Şöyle aşağı atlayabilirim hemen buradan.
General wanted that ring, all right.
Karşıya gideceğim için ben buradan fırlayayım.
What was that about?
Buradan aynen. Bakalım. Şeyi falan var mı? Ha.
Still, many bodies with rings in that.
Çalacağım. Çünkü geçen sefer çaldım ama çok çalmadım.
Hey, you don't suppose we, uh,
Hıncını buradan <laughs> çıkaracağım bu sefer.
you know, cock rings and stuff, do you?
Burası kapalıymış. Buraya mı geliyorsunuz lan?
It's a ring for, you know, your gentleman's finger.
Buraya gelme hacı.
Are you winding me up?
No, no.
Yukarı çıkabiliyor mu?
Some people have stuff like that.
Çıkamıyorum.
Well, the rich, anyhow. Didn't you know?
Şöyle F'ye basalım.
Helps with getting it up or something. My brother, Daniel, knew a blossom.
Bu arada bitiyor vision'ımız.
She said if you're in a pinch, you could use pig gut, tie it in a knot.
Tamam. Şuradan bir daha deneyeceğim. Yavaş yavaş gitmeyi.
Telling me about your brother tying his dong in a knot?
No, the pig gut, not the... Don't be having a go at my brother.
Şuradan.
He's passed on.
Yeah, I'm not surprised.
Acı burada çıkacak yer yok lan. Bak. Bağırttırmayın beni. Şu adamı öldürsek bu Kamil görür. Işık açtı piç.
I should give Prom's wife, widow, the good news.
Ne yapıyorsunuz dayı? Ben karşıdan gideyim ya.
You know, you said she hated.
Niye şey yapıyorum ya? Beni getirdiniz buraya.
She might need a bit of consolation.
Aynen. Şuradan gideyim ben. Devam edeyim. Koş koş dayı. Anamda bir şey buldum. Vallahi bir şey buldum. Bir şey söyleyeyim mi? Buradan çıkış yokmuş ya. Bizi uğraştırmaktan başka bir şey değil işte bu. Adam yüzüğü buraya mı attı lan acaba?
If I catch
Bizde şey var mıydı? Flash bomb gibi bir şey. dokuz ne abi? dokuzu aldım. Yukarı çıkarken bir bakacağım. Tamam.
Hmm, atıp kaçsam. Yukarı falan çıkılmıyor baksana. Çıkmak için yer yok. O kapı. Şu karşıya geçebilsem var ya. Şu adam beni görür. dokuz. Ha, flash bomb. Evet, flash bomb. Koş dayı, koş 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 koş. Lan yok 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 yok. Yok lan yok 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 vallahi yok. Vallahi yok. Eğil eğil geç. Hacı geçtim vallahi. Undetected falan hiçbir şey umurumda değil şu an. <laughs> Yani şimdi orada nasıl undetected geçeceğim bilmiyorum, hani görünmeden. Adam. Şimdi sevmiyorum böyle olayları biliyor musun? Ben kaçıyorum, böyle kaçıyorum. Benim şeyim bu, sistem bu benim birader. En azından görevi yapıyoruz. Kaçtık yani sonuç olarak ölmedik. O da iyi. Burada kesin biri var herhalde. Şu H'ye mi basıyorduk? G'ye mi basıyorduk? G'ye basıyorduk. Aynen. Onu bir süreliğine fullledim. Ee, inventory full diyor. Şu ışığı kapatacağım.
That's a strong box.
Işık.
Another of the Baron's improvements, perhaps. It'll crack like any other.
Neyse ayağa kalk. Ayağa kalk. Topla bunları abi. Inventory full. O yemek. O yemek olduğu için. Bu ışık nereden kapanıyor lan? Gerçi kapatmaya gerek yok. Tamam bu. Olay bu. Ee, bu ne lan? V S switch diyor. Döndürdüm. Oldu mu? Ha tamam. Bir şeyler yapacağız ama. A D turn V S switch. Şöyle. Evet burası bayağı zaman alacak gibi duruyor. Tamam o tepe değil. Bir daha döndür. Şöyle yap. Hacı bunu alan. Ben bir saat bunu çözem. Aa tamam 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 tamam. Tamam bu lan bir daha dön. Bak. Ben küfür ettirme. Tamam olay bu. Şuymuş. Kolaymış lan aslında, zor bir şey yokmuş. Hayır bir daha geri. Tamam oldu mu? Oldu. Basit bir şeymiş aslında.
Nobles never miss an opportunity to admire their own crest.
Bir an bunu görünce şey geldi. Sherlock Holmes oynadım da ben. O geldi aklıma. Ya bu kadar saçma bir oyun olamaz ya. Anam işte yüzük. Kimse bana vurmasın. Ben bunu alacağım. Benim mi bu? Evet. Ne oldu lan? Cornelius. Anam da rüya görüyoruz. Gözümüzün önüne geldi. Anam! Ne öldürüyoruz mu? Öldür dayı. Aynen ben bir şey yapmıyorum şu an. Kapıyı kapat. İttir. Kaç. Kaçmam var şimdi. Ha bunu aldık. Aldık ya oğlum.
I have the ring and a new best friend.
Ha tamam. Görev yeni görev geldi.
But it's not over until I get out.
Kaç. Kaç kaç kaç. O görev anca. Acı gözünü seveyim. Allah adamlar gelecek, kapıyı kıracak şimdi. Kapıyı kıracaklar.
Hacı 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 hacı. Dön dön dön, mouse dön. Tamam. Bir daha dön, bir daha dön. Dön çabuk. Kapıyı açacaklar lan. Oğlum kapı. Tamam biz açtık kapıyı. Kaçma zamanı. Haydi bakalım. <gasps> Allah oğlum ne biçim bir adamsınız siz ya. Dur şu ışığı falan. Tamam.
He was, and we're better off out here.
I'll have you, thief! String you from the keep!
You owe me big time.
Oha.
Why isn't the alarm sounded? You fucking jackknife, the miserable lot of you!
Lan. O adam buraya geliyordu.
Bring me a damn sledge! I'll take this myself!
Buraya geliyordu o adam. Nereye gitti? Sen sözden kapıyı kilitledik orada. Ben o ışığı söndürecektim orada. Arkan dönük mü dayı senin? Elindekini söndürsem. on numara olur aslında da. Sen dur bakalım dayı, geliyorum. Ben zaten oyunu çok iyi öğrendim artık. Oyunu çok iyi öğrendim ben. Sizin ağzınızı şimdi var ya.
Glad that this is over.
Söndür dayı, söndür. Söndür dayı. Şunu da söndür. Söndür dayıcım adamlar gelmeden. Çıkabiliyor musun buraya? Niye çıkamıyorum buraya şerefsiz? Tamam, buradan devam. Şuradan çıkabiliyor mu? Kapıyı aç abi. Tamam, kapıyı iyi açıyormuş. Bayağı açtı. <laughs> Bunu da aç. Tamam, güzel, güzel oldu. Şu adamı almam lazım. Hayır, adamı alamam çünkü. Çünkü çünkü kaç kişiler. Tamam, olay basit. Diyeceğim de bir daha çok şey alacağım ya yanıma. Eşya. Şuradan yukarı çıkacağız.
I sneak out here to hunt for big rats on Outsider.
Ben burada takılıyorum.
It was an ambush.
Şey yakalayacağım, bir şey yakalayacağım dedi.
Since the Baron moved all industry across the river into silicon.
Fare herhalde. Yani biri. Neyse ben oradan fırlayacağım.
Automation, they call it. Or metal and misery, as they say down Oh, before it became crime to live
Dayı sen öldüreceğim, niye dönmüyorsun arkana? Ha? Niye terbiyesizlik yapıyorsun?
Cold out tonight.
Dayıcım bak. Nereden gitti bu? Tamam sen de git. Sonra ben bir koşacağım var ya. Oğlum küller dökülüyor lan şeyde, gökyüzünden.
Shit. This place gets
Shit bok. Bana doğru gelme. Ha dön arkanı. Evet. Gel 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 gel. Take down, take down. Take down yok mu?
Lan bırak bırak adamı bırak. Adamı bırak lan. Çık tamam, çıktım çıktım çıktım. Tamam, buradan artık kolay değil. Sen beni görsen ne olur, görmesen ne olur. Tamam, şu bana çok lazımdı şu gül. Gül dediğim bir şey yazıyordu. Poppy mi? Poppy, evet. Tamam, buradan çık. First person'dan çıktık arkadaşlar. Buradan sağa gideceğiz. Güzel bölüm. Hoşuma gitti. Hoşuma çok gitti. Aşağı aşağı. Aşağı atlar mısın? Aşağı atlar mısın lan? Aşağı niye atlamıyor? Aşağı atlamıyor. Tamam ya, bırak, istemiyorum. İstemiyorum, hayır. Bırak, in aşağı. Terbiyesiz seni. Şuradan çıkabileceğim mi? Çıkamayacağım. Güzel. Oradan <laughs> her türlü gitmek zorundaymışız. Daha aşağı niye atlamadı o ya? Dur. İn abi şuradan. Ha, şuradan git. Yok. Space'e basayım bakayım. Tamam oldu. Tutun. Tamam. Güzel. Hoşuma gitti. Ay çok hoşlaştım. Yukarı. Tamam, çıktık. Oldu. Ee, geçtik sanırım. Yeni görevin gelmesini bekleyeceğiz derken görev zaten çıktı. Oha, ne oldu? Düştü lan. Dayı vallahi kimse yok. Yok kimse. Gelme. Işık tutma lan. Oğlum biz oradan gittik diye. Gelecek bu. Gelecek bu. Gelecek bu, bakıyor. Bakma. Git. Git. Gitti mi? Tamam, sanırım gitti adamlar. Çünkü ışık tuttular bayağı. Hala bizi arıyorlar. Biz söndürmemiz lazım. Kaldı mı başka söndürme aletlerinden? Kalmadı herhalde. Şunu çalalım. Çalınmıyor ki. Ay siz neyin tribindesiniz ya? Bok vardı, düştük biz oradan, çok affedersin. Şuraya saklansam. Adam niye oturuyor hala ya? Tamam, ben bir süreliğine şuraya saklanayım, bakayım ne olacak. Hacı gittiniz mi? Ee gitmedi bunlar. Aç bakayım yavaşça kapıyı. Şunu çal. Hayır. Yemekmiş o. Çok zor olacak bu bölüm ya. Bir şeyler fırlatalım oraya. Ne fırlatalım? Ne fırlatalım? Ne fır- Ha, bir tane su kalmış. Tamam. Suyu al abi. Şu karşıda bir tane lale var ya, onu patlatacağız. Söndü. Herkes oraya gidiyor. Hayır yallah.
I'll find the friggin' bastard.
Evet dayı, siz oraya. Siz oraya bakın, çok daha artık.
I bet he's
Bakın artık çok daha iyi bir hırsızım. Ne güzel hareketler yapıyorum. Yukarı çıkacağız da.
Come out. I'll go easy on you.
Yok. Dışarı çık diyor da. Çıkamam dayı. Dışarı falan çıkamam yani.
Someone's there! Where are you?
Köpek mi lan o?
Find a rat.
Buradan bir yere kaçacağız. Kaçacağız da kaçamayacağız herhalde. Oğlum susturun lan şu köpeği bak. Çok sinirlendim. Kimseyi bulamıyorum diyor adam. Bulamazsın tabii. Yokuz biz burada. Allah görecek, vallahi görecek. Tamam. Şuradan dayı. Güzel. Güzel dayı. Hoşuma gitti dayı. Adamlar orada dayı. Bir action daha yaratmam lazım benim. Ya da boş ver action'ı şimdi dayı. Buradan kaç. Gördü lan, gördü, görmedi. Tamam, çık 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 çık. Hacı çıkar mısın yukarı? Adamlar bizi görecek. Tamam. Buradan kaçıyoruz. V V V V geldik mi? Hiçbir şey çalamadık çünkü yok ki. Ne çulsuzsunuz la siz.
The wall is good enough. Can't say I missed this one.
Oha nasıl uçtu? Ben yapmıyorum ha şu an. Bitti. Bölüm bitti. Dust to Dust bölümünü bitirdik. Bakayım. Evet, yüzde on dokuz çalmışız. Yavaş yavaş <laughs> artıyor diyelim ama e, güzel yani. Güzel bitti bölüm. Ölmeden bitirdik. E, kısa oldu ama şimdi bir önceki çok uzun <laughs> olmuştu. Ama güzel bölüm oldu. E, zaten seriye devam edeceğiz. Thief serisine. Çok oyunu bayağı bir beğendim. Hani bakacağım zaten progress, ilerleyişime bakacağım. Ne kadar gitmişim daha, ne kadar bitirmişim diye. Ee, diğer serilere de, de devam etmek istiyorum açıkçası. The Walking Dead'e e, devam etmek istiyorum. Yani çünkü sadece buna devam etmek istemiyorum ama günde iki tane video belki paylaşabilirim. Bilmiyorum, duruma göre. Bu arada çekilişi unutmayın. Çekiliş hala devam ediyor. Ee, böyle arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, o zaman görüşürüz. Ben kaçar.